Öncelikle tabii ki rakibimizi tebrik ederek başlayacağım. İlk 8'in içerisinde bitirdiler. Bugün de maçı kazanan taraftı. Maça baktığımızda tabii ki ilk devre ve ikinci devre oyunumuz arasında büyük fark var. İlk yarı hem topu rakibe bıraktık hem de pozisyon verdik. 2 tane gol yedik. İkinci yarı daha önde oynadık. Rakibimize baskılar yaptık. Topa sahip olduk. İkinci yarı neredeyse %58-60'lara yaklaşan topa sahip olma oranı tabii ki bu deplasmanda City'ye karşı bizim için mutlu olduğumuz taraf ama daha çok pozisyon üretebilirdik. Rakibimiz de tabii ki 2-0 sonrası onların da girdiği pozisyonlar bizim aldığımız riskler oldu. Ama genel olarak baktığımızda güzel bir maç oldu. İki takımın da oynadığı, futbolun güzel olduğu, iki takımın da saha içerisindeki futbolun dışında hiçbir şey düşünmediği bu anlamda güzel bir gece oldu. İki takımın oyuncularını bu anlamda tebrik etmek istiyorum. Tabii bu maça çıkmadan önce aşağı yukarı yani 18, 19, 20 yani rakiplerin oynayacağı maça göre nerede bitireceğimizi tam olarak bilmiyorduk ama bir ara 18.ymişiz ama 20. sırada bitirdik. Ve burada hangi rakibin geleceğini tabii ki tam olarak bilmiyorsunuz. Bu yeni format biraz da takımlar için şans işi. İki takım da tabii ki Juventus'ta Atletico Madrid'de çok iyi takımlar. Atletico Madrid'le yakın zamanda oynadık. O yüzden onları biraz daha tanıyoruz tabii ki. Ama kim olursa olsun biraz daha cesaretli, biraz daha cesur. Yani Galatasaray takımı hep cesur olan takımdı. Bugün ikinci yarıdaki oyunu biraz daha sahaya, kendi sahamızda oynayacağımız ilk maçta özellikle ortaya koyarsak, kimle oynarsak oynayalım en iyisini yapmaya çalışacağız. Tabii bu transfer döneminde takviyelerimiz olacak. Bunların da yeni liste içerisinde olması bizim için tabii ki büyük bir şans olacak.
Any other questions? Başka sorusu olan var mı?
Teşekkür ederim. Thank you.
Teşekkürler, sağ olun, iyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar. Önce İngiliz basınından sonra da Türk basınından alalım soruları. Ben teşekkürler. Tebrikler. İlk 8'e girdiniz. Son yani bu birçok takımın bu şeyin sonuna doğru bayağı heyecanlı bir bitiş oldu. Evet. Yani ilk 8'de bitirmekten çok memnunuz. Yani Şampiyonlar Ligi'nin
7 years ago, the Champions League was another type of competition. Today,
yani 7-8 sene önce çok daha farklıydı. Şu anda çok farklı bir yerdeyiz.
At least we
Çok zor rakipler var Şampiyonlar Ligi'nde
stage and
ve eleme grubunda oynamadık.
hopefully we can arrive in March.
Yine Mart ayına kadar, Mart ayında döndüğümüzde elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
Do our best.
Did
You see the final goal in Benfica and Real?
Pep, Benfica'nın son golünü gördünüz mü?
Will you be sending Jose Mourinho any message of thanks?
Yine ve Jose Mourinho'ya teşekkürlerinizi iletiyor musunuz?
And can I just check on Jeremy, but potentially Jeremy Doku, but potentially
İletir misiniz?
Looks like
injured.
Evet, gördüm.
a calf felt something.
Jeremy Doku peki? Evet, Jeremy Doku sakatlandı şu anda.
Do you know roughly, will he be out for the weekend?
Bu hafta sonu oynayamayacak mı? Muhtemelen oynayamayacak.
Important to avoid the playoff round and get some extra rest instead of playing two extra matches.
Tabii bu playoff'ları da oynamamanız ve iki maç oynamamanız sizin tabii ki dinlenmeniz anlamına geliyor, değil mi?
No, the question is not, of course, it's better to rest before playoff, but he should have played because at the end the margins have been.
Evet. Yani evet.
We score, we had the chances to score. We have one chance, clear chances.
Biz
Gigio was incredible, but in the rest we have 4, 5, 6 clear chances, score no goals.
yine kalecimiz çok iyiydi.
It will not be that problem, but always the margin one goal, 2 goals the difference, and that's why always is risky.
Onlar da şanslar yarattılar. Tabii riskli oluyor bu tip durumlarda.
The question is, like I said, it doesn't matter we play playoff or we don't play playoff. It's arrive in that moment with the best players fit and in the best condition.
Playoff oynasak da oynamasak da hani oyuncularımın fit bir şekilde sakatlık olmadan
So we're going to work in the next time. Considering how many teams are out, top, top teams are out eight, you know how difficult it is.
bir sonraki seviyeye geçmemiz. Tabii siz de biliyorsunuz bunun ne kadar zor olduğunu.
Even we did in Norway.
Norveç'te kaybettik.
What was it like in the dressing room in the final minutes of that Benfica game?
Zordu. Yine bu Benfica'nın hani son dakikalarında, Benfica maçının son dakikalarında siz soyunma odasında ne oldu sizin soyunma odanızda?
Well, we were all there, and so we didn't know that Benfica need to go to qualify. That's why we see those and the goalkeeper to say, the goalkeeper say, why you go?
Yine yani nereye gidiyorsun diye sorduk.
Stay in the goal, because Madrid can equalize, and after that we are out.
Yani Madrid gol atabilirdi berabere kalıp.
But it was a good strategy for Jose, right?
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun dedik kendi kendimize kaleciye ama Mourinho için iyi bir stratejiydi.
<laughs> To score the 4 goal.
Golü de attı kaleci.
Pep, obviously you didn't make the top 8 last year, and it's eighth this year.
Yine geçen sene ilk 8'e girememiştiniz.
Just looking back on how those first two seasons let this kind of format go, how
Bu yıl girdiniz. Şimdi bunlara bakınca
I like it.
much harder is it?
bu formatı seviyor musunuz?
I don't like because there are more games, but I like it.
Evet, ben hani çok daha fazla maç oynuyoruz ama seviyorum yani, hoşuma gidiyor.
I like when you play home away for the fact that you know the opponent and every game is like a final. You don't know much the opponent, what they're going to do.
Şimdi yani hani bir defa oynuyorsunuz, sanki final maçı gibi oluyor.
You play one time in the second leg, always you have a little bit idea what they're going to do, what is the strength, the weaknesses here, the final.
Tek maç oynayınca, aynı rakiple iki maç oynamayınca final gibi oluyor.
Every game is really, really tough. Look how many incredible teams are out in 24, how many incredible teams are not to top 8.
Yine yani deplasmana gittiğiniz zaman çok zor maçlar oluyor. Hani 24 ilk 24'e girmek için bir sürü takım daha çok deniyor.
So, and still today was the youngest team we have played in 10 years here, the Champions League.
Zor maçlar oluyor.
7-8 players played 22 or even younger this
Yine 22 veya daha genç oyuncularımız var.
group stage. So it's a process to learn, and hopefully, of course, Rodri will be back, and Mark and Semenyo will be back, or will start to play.
Bunlar öğreniyorlar. Sürekli öğrenen oyuncular. Rodri geri dönecek. Diğer oyuncularımız geri dönecekler.
That is a good news because we need players back.
Biliyoruz. Biz bu oyuncuları ihtiyacımız var geri dönmelerine.
Hi, Pep. Just going back to Jeremy. I mean, how big a miss is this going to be? Because he was brilliant tonight, wasn't he, in that first half an hour?
Jeremy Doku'nun hani kaybı ne kadar
And it's yet another injury for him.
Not just all season.
büyük bir kayıp sizin için? Hani evet, yani Jeremy
But Jeremy had these really problems,
Bu tip problemleri oldu, oluyor.
It's demanding so effort and
Hani çok efor sarf ediyor, çok beklenti var.
but yeah, hopefully March can be ready to help us.
Mart ayını umarım Mart'ta ben Madrid'e hazırlıyorum.
In Madrid was exceptional, for example. I remember that in Norway could not play for the injury, for everybody knows what happened in Old Trafford, and
Çok önemliydi. Old Trafford'da yine
yeah, so unfortunately it's not ready for a few more days.
olmadı. Ne yazık ki birkaç gün daha hazır olamayacak ne yazık ki.
Pep, obviously Erling got his goal. He doesn't ever look like he's ever short of confidence, but did you sense that perhaps he needed that just for his own kind of mindset?
Şimdi Erling golünü attı. Yani kendine güveniyle alakalı hani kendisine bir şey söylemiş miydiniz?
I love a lot that he missed one clear, and after that the composure to make this incredible touch.
Yani o mükemmel bir dokunuş, ilk dokunuşu mükemmeldi golde.
Yeah, anxious, they are not. The problems we have in the season, that's why we didn't win in Sunderland, Chelsea and Brighton.
Ondan sonra da çok iyi bir şekilde bitirdi, golü attı.
Too many, too many clear chances. Too many. So too easy to score goals that we didn't score, and that in that moment is going to punish us.
Birçok çok açık şanslar geliyor. Ama
I know we had incredible problems defensively, incredible, in terms of lack of players, the reason why.
bizim çok büyük problemlerimiz var. Çok gerçekten çok büyük problemlerimiz var defansta.
But I think that today they have one or two chances, didn't have more.
Defans oyuncularımızı çok arıyoruz.
Against Galatasaray too.
Çünkü Galatasaray maçında da aynı şekilde söyleyebilirim.
The situation we have is up front, all of us, all.
Bütün hepimiz için söyleyebilirim.
So we miss chances that should be goal, and after that we have more points in the Premier League, and we have been better in the Champions League.
Biz birçok şansı gole çevirmeliydik ama yapamadık.
But we have margin to improve, and we're going to focus.
Premier Lig'de yapamadıklarımızı sanki Şampiyonlar Ligi'nde biraz daha iyi yaptık diyebiliriz.
Emre Oktay, Anadolu Ajansı. I want to ask Turkish.
Yeah, of course.
Ben bu soruyu İngilizce sormak istiyorum.
I don't speak Turkish, sorry. Number two?
Yeah.
Number two? Okay. Go.
Maç öncesi Galatasaray'ı iyi analiz ettiğinizi söylemiştiniz dün.
Before the game, you told us yesterday that you analyzed Galatasaray really well.
Bugün nasıl bir takım vardı karşınızda? Özellikle size ilk yarıda çok fazla zorluk çıkaramadılar.
What kind of team did you see on the day today?
Bir de İlkay ve Leroy'u yeniden görmek size ne hissettirdi?
And Leroy and İlkay, to see them both, what did it make you feel like?
Teşekkürler.
Well, I'm happy to see them, Leroy and Gundo. Really, really good. The first half,
Leroy'la Gündoğan'ı görmemiz çok iyiydi burada.
they intervened less than the second half. The second half, they were a little bit better match, but it was fine. And yeah, it's quite similar to the game respect.
Onları görmek bizim için iyi oldu. Biz onlara saygı duyuyorduk.
We start really well, we have chances, and our process without proper holding midfielders there.
İyi başladık. Şanslarımız oldu. Yani onların işte Bernie ile Nico çok iyi mücadele ettiler ama hani tam yani stoperleri önünde onları koruyacak oyuncular değil aslında.
Bernie and Nico make an incredible effort, but they are not proper holding midfielders. So to break more the lines, and Jeremy was brilliant, and the movements from Erling and Alvaro were excellent. The second half we dropped a little bit, but we had incredible chances, to score 3-4, and maybe don't depend until the last moment against Madrid for qualify.
Hani defansif orta saha oyuncuları değiller. Ama yine belki hani
We need that goals, and we didn't have, and after that was in the hands from Madrid Benfica.
Madrid'e karşı
So we were lucky in that time.
da son dakikada
Really pleased because we have long weeks that we need it, and it's not for just for the long weeks, for the fact that we already qualified for next stage.
atabilirdik. Ama şimdi şans bizden yana oldu Real Madrid maçında. O yüzden mutluyuz.
And hopefully, yeah, we can arrive in that moment, we can arrive better.
Umarım biz daha iyi yerlere geleceğiz.
Okay, thank you.
Teşekkürler.